Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Umarım iyisinizdir. Herkese hayırlı sabahlar diliyorum. İlk defa bu saatte video çekiyorum. Genelde videolarım öğlen veya akşam olur. Ben güneş yeni doğuyor. Saat de tam bilmemekle kaydıyla 6 civarı. Hayvanların yemini yaptık. Altlarını kırdık. Sularını içiyorlar şimdi. Karınları doydu. Şöyle bir de bakalım bitirmişler mi samanlarını. Evet, yalayıp yutmuşlar. Normalde bu istediğimiz bir özellik değil. Yani mesela şu an saat 6. En azından bu öndeki saman saat bak bu saman en az bir saniye arkadaşlar. Şöyle bir kurtaralım. Bazen böyle olaylar oluyor. Kendi kendine de kurtarıyor da biz görünce biz kurtaralım. Oradan suluğa giriyor zincir. Bu da körük, bu da boynuzlu olunca ona kaktırıyor. Bu hayvanlar arasında olan bir şey. Nerede kalmıştık? Bu dediğim gibi saman en kötü saat, yani şimdi saat sabah 5'te yemliyoruz. En kötü saat 2'ye 3'e kadar önünde saman olması lazım. Çünkü akşam da saat 8 pardon 6 civarı giriyoruz biz bu ahıra. Yani 6 civarı yemliyoruz. 3-4 saat bir önde saman olmasa da olur. Zaten acıkması istediğimiz bir özellik. Ama şu an saman erken bitirdiler. Buraya yanlış bir besleme yapmışız. Buraya ayrıyeten bir saman takviyesi gireceğiz. Konuya da böyle bodoslama girdik ama zaten seviyorsunuz sanırım böyle doğal olarak konuşmamı. Bir de bu hayvanlara bakalım. Bunların saman durumu nasıl? Bakın bunların samanı var daha. Bu samanlamasını doğru yaptığımız anlamına gelir. Ama bu tarafta bir saman artımı, yani kaba yem artımı olması gerekiyor. Buzağlarımız bu tarafta. Şimdi bunların da samanına bakalım diyeceğim ama bunlar serbest olduğu için evet buradan da saman gözüküyor. Bunların da doğrulamasını yapmışız. Evet bakın geçen gün demir kırılmıştı demiştim. Bizim inekler zaten maşallah keçi gibi. Hatta benim kanalımı önceden takip edenler bilir. Bu ala ineğin yavrularında bir sıkıntı var. Genelde onlar çıkar atla arkadaşlar. Mesela bunun annesi ala zaten. Bu da ala ineğin yavrusunun annesi. Yani bunlar teyze çocuklar arkadaşlar. Şşş. Evet arkadaşlar, danalarımızın son durumu bu şekilde. Şimdi konudan konuya geçiyoruz yine. Dediğim gibi buranın yemlemesi de doğru. Bakın saman var. Ama oranın demiri kırıldığı için hayvan hatıla çıkıyor. Gerçi yem döktükleri yere geçemiyor. Arada bir bölme var. Gördünüz mü bilmiyorum. Tam gösteremedim. Şuradan hatta bir daha göstereyim. Çünkü yem yedikleri hatıla nasıl çıkıyor diye. Bakın orada bir demir var. Bu tarafa geçemiyorlar. Oranın demirini de bugün akşam kaynatacağım inşallah. Şimdi biraz işlerim var. Bir taraflara gitmem lazım. O yüzden şimdi kaynatamam. Dün kaynatacaktım aslında. Dün de arpa ezdirmeye gittik. O yüzden arpa ezmesi yapınca bu iş kaldı. Zaten ucucuna yetiştirdim, yani geç kaldım.
Şimdi arkadaşlar konumuz zaten arpaydı, kaba yemdi konuşurken konumuz da yoncayla arpa fiyatları. Yonca fiyatları biraz bana pahalı geldi arkadaşlar, açık söyleyeyim size. Neden pahalı geldi? Yani mantıken düşünmek gerekirse yonca şu an arkadaşlar mesela biz yonca ekmiyorum. Benim tarlalarım var ama yonca ekmiyorum. Bundan sonra ekmeyi düşünüyorum az da olsa hayvanlarıma yetecek kadar. Şimdi arkadaşlar yoncanın fiyatı 10 lira. Yani tarlada adam biçiyor, kapınıza getiriyor, 10 lira. Arpanın fiyatı 6,5 lira. Daha geçen gün sattım. 6,5 liradan sattım. Yani yonca 10 lira, arpa 6,5 lira. Burada bir düzensizlik gibi hissettim. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Hayvancılık yapanlar zaten ne demek istediğimi anlayacaklar. Eğer yanlışım varsa yorumlarda belirtin. Çünkü arpa yani bunların ana besin kaynağı. Arpa bildiğiniz büyükbaş, küçükbaş için ana besin kaynağı arpadır. Yoncayı da kötülemek gibi olmasın ama yonca arkadaşlar kaba yemin kraliçesi diye geçiyor. İsterse kraliçesi olsun, isterse kral olsun. Arpa 6,5 lira olan bir yerde yoncanın 10 lira olması bana biraz abartı geldi. Ne de olsa sonuçta ot arkadaşlar. Arpa direkt bir ürünün besini yani. Tohumu en verimli şeyi. Zaten büyük başta da bak yine tekrar ediyorum. En belirgin yememiz arpadır. Hem büyükbaş hem küçükbaş. Ama yoncanın 10 lira olması dediğim gibi bana biraz abartı geldi. Eğer bir yanlışım varsa yorumlarda belirtin. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi arpa ezdirdim. Şimdi size onu da göstereceğim. Yaklaşık 4 ton arpa ezmesi yaptım. Yani bize bir sene yetecek şekilde ayarladım. Sonlara doğru biraz yetmiyor ama bu sene arpamız az. Genelde buğday ektik. Bu unluk buğdaylar var ya, şahman diye geçer. Bu yüzden bu sene bu şekilde yaptık. Evet, gazlarımız orada yüzüyor. Yoncayı da suladım aslında. Bir çekseydim onu sularken iyi olurdu. Hayvanları buraya salma yapıyoruz biliyorsunuz. Akşam özellikle yapıyorum. Akşam yapmamın sebebi de arkadaşlar bizim yerimiz pek müsait değil. Zaten yeni yere geçeceğiz inşallah. Bu yüzden bu ineklere özellikle buradaki 3 inek artı şuradaki 2 ineğimiz ahırı temizlerken burayı rahat temizlemek için hem de hayvanlar temiz hava alsın diye bunları dışarı çıkarıyorum. Orada otluyorlar. Ben de ahırı temizliyorum. Yaklaşık bir 40-45 dakika yayılıyorlar. Ondan sonra gelip buraya bağlıyorum. Yani yemini döküyorum. Gelirken de sularını içiyorlar. Çok iyi oluyor o önce. O yüzden. İneklerimizin son durumu da bu şekilde arkadaşlar. Hepsi gebe Allah'a şükür. İnşallah yani kontrol ettirmedim ama durum onu gözüktürüyor. Buradan bir inek bir düvemiz gebe.
Bunu da kontrol ettirmedim. Bundan da bilmiyorum da. Bunu da çekmiştik. Bu da gebe. Bu da gebe. Şu rahminde bir iltihap varmış. Bu yüzden tutmamış. Zaten bunda istemediğimiz bir tohum atılmıştı. Bayağı da izlendi o video. İnşallah bunda istediğimiz tohum attıracağız. Rahminde bir iltihap varmış. Bunun böyle olacağını biliyordum zaten ama bu arsada deyince bizimkiler, ben de şehir dışındaydım. İyi dedim. Sıkıntı yok demek ki. Bunun böyle olacağını nereden biliyordum? Bunun bir doğum videosu var. Ben yine şehir dışındaydım. Kardeşim çekmişti o videoyu. Bunun doğum videosunda bunun rahmi biraz dışarı çıktı. Yani çok abartılı şekilde çıkmadı ama normal doğumdan biraz farklı oldu. Kendi kendine topladı sonra. Ama ne de olsa rahim dışarı çıktı. Bu durumlarda genelde rahimde sıkıntı oluyor. Bu yüzden de rahimde iltihap varmış. İlaçlamasını yaptık. Zaten geçen videoda gösterdim ben ilaçlamasını. Hangi ilaç kullandığımızı. Şimdi arkadaşlar şöyle bir arpamıza bakalım. Arpayı buraya çektim ben. Bakın balık sırtı yaptık arpa orada. Şimdi bunun fiyatına falan da geleceğim. Şöyle balık sırtı bu taraf. Burada da böyle var. Toplamda 4 ton arpa, hatta 5 çuvalda zavar yaptırdım. Zavar nedir? Zavarı köpeğe veriyoruz arkadaşlar. Arpa unu zavar deriz. Sıcak suyla ıslayıp üstüne işte ekmek artı, yemek artı evden çıkan bunları döküp zavar yapıyoruz. Eskiden hayvana giden hayvanlara yapılırdı ama biz de yani bakın şurada ekmek var. Evden çıkan bayat ekmektir. Biz ne yersek köpek de onu yiyor arkadaşlar. Bazen evde yemek olmuyor. Daha doğrusu yani fazla kalmıyor yemek. Bu durumlarda bayat ekmek de olmayınca zavar ıslatıyoruz. Hem de köpek zaten bayılarak yiyor. Yani nasıl bayılarak yiyor? Bir insan şu an en değerli şey ettir arkadaşlar. Tabii kişiden kişiye değişir ama her gün et yesin bıkar. Bu köpekler de öyle her gün bir şey yiyince bıkma durumları oluyor. Arada bir de zavar verince köpek iştahla yiyor. Bütün hayvanlara iyi bakmaya çalışıyoruz. Şimdi nerede kalmıştık? Dediğim gibi 4 ton arpa yaptırdım. Arpanın fiyatı 6,5 lira. Yani geçenlerde sattım 6,5 liraya. 3000 lirada değirmen parası verdik. Yani işte değirmenci onu ezme yapıyor ya. Toplamda 4 ton arpa maliyetine falan 30 bin liraya falan geliyor arkadaşlar. Bu bir senelik arpa ihtiyacımız. Ayrıyeten buna kepek alıyoruz. Buzağı büyütme yemi alıyoruz. Buzağımız olunca süt yemi alıyoruz. Bu arpayı ek olarak bunları alıyoruz. Hatta şuradan yemleri de göstereyim. Bayağıdır göstermiyorum. Arpa ezmesi bu. Bu biraz kötü oldu. İlk zamanların arpası. Normalde diğer arpalar daha iyi. Bu mesela biraz kırma gibi olmuş. İlk zaman makinenin ayarını tutturamadık. Şurada kepeğimiz var. Burada süt yemimiz var. Burada da buzağı büyütmemiz var. Bu buzağı büyütme gerçekten iyi bir yem. Buzağınız varsa buzağı büyütme alın. Gerçekten buzağının gelişimini etkiliyor arkadaşlar.
Şimdi konumuz bu kadardı. Dediğim gibi yonca fiyatları biraz abartılı geldi. Ya yonca almamız lazım mı? Lazım arkadaşlar. Yonca gerçekten güzel bir kaba yem. İnekler hem iştahla yiyor hem süt arttırıyor. Yonca'da 18-20 protein arası bir protein var. Bu aynı besi yeminde veya süt yeminde de aynı protein var. Ama arkadaşlar ne de olsa ot sonuçta. Fiyatı biraz abartılı geldi. Ne kadar olmalı derseniz arkadaşlar arpa fiyatı gibi olması lazım bence. Arpadan da hatta düşük olması lazım. Yani ne demek istediğim, çiftçiler daha iyi anlayacaktır. Yonca senede 5 sefer biçiliyor. Arpa senede bir sefer biçiliyor. 12 ay bekliyorsunuz. Arpanın fiyatı 6,5 lira. Yoncanın fiyatı 10 lira. Tabi bu tartışılır bir durum. Tabi bir de şu var arkadaşlar. Konudan yani lafı tam şey yapamıyorum ama devletimiz hep arpa fiyatını biraz düşük açıkladı. İnanın bundan tam 2 sene önce, yanlış olmasın, ben arpayı yani bu civarda ilk biçtirmişim. Ben de bilmiyordum tabi. Yani arpa baktım kurudu, biçtirdim. Gittim borsaya. Arpa borsası var burada, tarım borsası. Orada satmaya gittim. İnanın 7,5 liradan satmıştım. Yani 2 sene önce, hatta 7600 liradan satmıştık 2 sene önce. Şu an 2 sene geçmesine rağmen 6,5 liradan sattık. Dediğim gibi bir düzensizlik var piyasada. Yani kurbanda olduğu gibi bu arpa fiyatlarında da biraz düzensizlik var. Kurbanda ne oldu? Hepiniz biliyorsunuz. Kurban yaklaşınca et fiyatlarını aşağı çektiler. Arpa fiyatları da biraz düşük. Yani yoncanın fiyatı yüksek değil bence. Arpanın fiyatı düşük. Ama yonca da bu kadar olması mı lazım? Bence olmaması lazım. Şimdi biraz da sabahın etkisiyle, bir de uzun zamandır video çekemiyorum. İnan konuşmamı hiç beğenmedim. Umarım siz beğenmiştirsiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuz da böyle. Ya bakın bu sabahki sütlerimiz de burada. Tabi biraz gitti buranın. 2, 4, 4,5 bidon kalmış. Çünkü buralardan isteyen vardı. Gelip aldılar. Durumlar bu şekilde arkadaşlar. Yeni bir yer şey yaptık. Aslında buldum. Bunu da buradan açıklayayım. Normalde direkt inşaatı başlatacaktım. Şehir dışındayım biliyorsunuz. Geldim direkt bir yere baktım. Ama yer pek hoşuma gitmedi. Nasıl? Biraz dar. Şimdi bir yer yapacağız. Bunu ileriye dönük düşünerek yapmamız lazım. Buradan herkese söylüyorum. Nasıl ileriye dönük yapmamız lazım? Şimdi biz zaten dişi hayvanları satmıyoruz biliyorsunuz. Bu işi de büyütmeyi düşünüyorum. Çünkü hem seviyoruz hem de para kazandırıyor. Bu işi de büyütmeyi düşündüğümüz için ileriye dönük mesela. Şimdi 50 başlık bir ahır yaptığım zaman bundan 3 sene sonra 100 başa çıkacak o. Ona göre bir yer bulmamız lazım. Bu bulduğumuz yer pek hoşuma gitmediği için inşaatı durdurdum. Daha doğrusu başlatmadan bitirdik. Çünkü yer hoşuma gitmedi. Yer arayışı içindeyiz yine. En kısa sürede inşallah yaz bitmeden yeni yere geçeceğiz. Şimdi bir de şunu söyleyeyim.
Her zaman söylerim. Bir tane sevdiğim abim de bunu söyler. Besicilik tembel adamın işidir. Hakikaten doğru. Böyle sabah gelip de inek sağmak adama zulüm geliyor. Nasıl zulüm geliyor? Sıcacık yatağınızdan kalkıyorsunuz. Şimdi yaz ayı. Bir de siz bunun kışını düşünün. Dışarı eksi bilmem kaç. Siz sıcacık yatağınızdan kalkıyorsunuz. İnek sağıyorsunuz. İneğin sağması da şu şekilde. Memesi yıkanıyor buz gibi suyla. Siliyorsun işte, sağıyorsun. İnek sağmak zahmetli iş arkadaşlar. Daha doğrusu dişi hayvan zahmetli iş. Erkek hayvan daha basit. Nasıl basit arkadaşlar? Sabah yem, akşam yem. İşte ayda bir sefer iğnesiydi, ilacıydı. Hatta yani bir iç parazit yapıyorsunuz. 3 ay bekliyorsunuz. Bir ademe vuruyorsunuz ayda. Bu kadar. Ama inekte yani bu dediğim gibi ademindir, iç parazittir, dış parazittir inekte de var. Sağması sıkıntı arkadaşlar tek başına. Nasıl sıkıntı? Arkadaşlar şimdi süt makinesinde sağıyorsunuz. Bunu yıkıyorsunuz. Bidonlara aktarıyorsunuz. Geri yıkıyorsunuz süt sağım makinesini. Çünkü süt sağım makinesini ne kadar yıkarsanız yıkayın içinde illaki süt kalıyor. Sulu süt kalıyor. Bu da iyi olmuyor arkadaşlar. Çünkü siz bunu müşteriye satıyorsunuz. Bunları yıkamanız lazım. Yani dediğim gibi yazın sıkıntı olmuyor ama kışın bir de siz bunu düşünün. Sabah 5'te kalkıyorsunuz. Günler bir de kısa. Geri akşam gidiyorsunuz. Gerçekten hayvancılık zor iş arkadaşlar. Sevmeyen yapamaz. Para için giren de zaten fazla dayanamaz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Bu her iş için geçerli. Eğer bu hayvancılığa girmek istiyorsanız güneş doğmadan hayvanlara bakmaya hazır olun. Sıcacık yatağınıza veda etmeye hazır olun. Çünkü bir zamandan sonra zor gelmeye başlayacak. Bunları göz önüne alarak başlayın bu işe. Şimdi dediğim gibi konudan konuya atladık. Bu videomuz da böyle olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum.